Merhaba, Birgül Sümer ben, Harmonia Akademi kurucularından. 22 Şubat 2022 tarihinde Nurgül Hanım'la şirketimizi kurma kararı aldık. Akademimiz bireysel ve kurumsal eğitimler vermekte. İnsanlarda farkındalıklar yaratmak amacıyla kurulmuştur. Bunlar için çok çabalar gösterdik. Öğrenmek için çok çok eziyetler çektik.
Çok eğitimler aldık.
Aldığımız bu eğitimleri de danışanlarımıza, insanlığa sunmak için bu akademiyi kurduk. Yolumuz Selçuk Hoca ile kesişmişti. Hocamız daha önceden bize eğitim veren değerli hocalarımızdan bir tanesi. O da bu akademi bünyesine katıldı. Biz bundan dolayı çok mutluluk duyuyoruz. Şimdi biraz da kendisi anlatsın.
Merhaba, ben Selçuk Danışman, kişisel gelişim profesyoneliyim. Yaklaşık 10 yıldır bu sektörde bireylerin ve kurumların tırtıldan kelebeğe geçiş süreçlerinde onlara danışmanlık, koçluk yapıyorum. Aynı zamanda da gelişimlerini destekleyecek eğitimler veriyorum.
Merhaba, ben Nurgül Erkan, Harmonia Akademi kurucularındanım. Akademiyi Birgül Hanım'la birlikte kurduk. Bu akademiyi kurarken ilk başta insanlara faydalı olmayı amaçladık.
Gelişimin sonsuz, sınırsız olduğuna inandığım için ve bu vizyonda buluşmak, insanların kurban rolü oynamalarını bırakabilmeleri amacıyla kendime oluşturduğum vizyon çerçevesinde Harmonia Akademi ile vizyonlarımızın ortak olduğunu gördüm ve Harmonia Akademi'de eğitim vermeye başladım.